Merhabalar, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı çevirim içi yayınlamış olduğu AYT deneme sınavından güzel bir integral sorusunu birlikte yorumlayalım. Fx fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta pozitif değerli ve artan türevlenebilir bir fonksiyon. Fx fonksiyonu y eşittir 5 doğrusuna göre simetri gx fonksiyonu olmak üzere f4, g4, 5 verilmiş. 0'dan 3'e kadar integral fx 7, 0'dan 3'e kadar gx değeri nedir diye soruyor. Şimdi ben koordinat ekseninde şöyle bir çizersem arkadaşlar, bu simetrik olayını nasıl tespit ediyoruz onu gösterelim. Şimdi burası y, yani y demek fx demektir arkadaşlar. Burası x olsun. Diyor ki y eşittir 5 doğrusu. Arkadaşlar y eşittir 5 doğrusunu şöyle çizeyim ben. Şuradan 5 noktasından geçecek ve y eşittir 5 doğrusu. Herhangi bir fx için buradan bir nokta seçtiğimde, yani şurasını x, şurasını y, x, y noktasından geçen bir fonksiyon düşünelim arkadaşlar. Bunun y eşittir 5'e göre simetriğini aldığımızda, yani buranın simetriği arkadaşlar tam tersi. Burada eşit uzaklıkta olacak y eşittir 5 doğrusuna göre. Şimdi burası 5 eksi y'dir. Buradaki mesafe, şu aradaki mesafe 5 eksi y'dir. Burası da 5 eksi y olacak. Dolayısıyla bu tamamı uzunluk, yani şuradan şuraya olan uzunluk, aşağıda da bir y sayısı vardır. 5, 5 daha 10, y'ler 1'i gidiyor. O zaman bu uzunluk y eksi 10 eksi y olacaktır arkadaşlar. Pardon, şurası y idi. 10 eksi y olmuş olacak. Demek ki buradan bir gx fonksiyonu geçecek arkadaşlar. Fx çünkü buradan geçiyordu. Gx de buradan olmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle tam eğer fx böyleyse arkadaşlar gx de böyle geçmiş olacak diyoruz. Peki yani gx'i biz nasıl o zaman bulmuş olduk? Gx fonksiyonu eşittir 10 eksi y. Y dediğimiz şey fx olarak alabiliriz diyoruz. Peki arkadaşlar, o zaman ben buradaki gx fonksiyonu yerine 0'dan 3'e kadar 10 eksi fx yazıyorum ve dx'i koyuyorum. İntegralini aldığımda şöyle olacak. 0'dan 3'e kadar 10 dx eksi 0'dan 3'e kadar fx dx olmuş olacak. Burayı bu bilgiyi vermiş bana. 7 vermiş. Peki 0'dan 3'e kadar 10 integrali ne olmuş oluyor? O da şu oluyor arkadaşlar. 10x oluyor integrali. Onun integrali 10x'tir. 0'dan 3'e kadar 3'ü yerine koyduğumuzda 30 olmuş olacak. 0 koyduğumuzda zaten 0. 30'dan 7 çıktı arkadaşlar. 23 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Peki bu bilgi doğru mu? Evet. Gerçekten de ben fx'i bu tarafa attığımda, yani gx Artı fx eşittir 10, yani 4 yazdığımda arkadaşlar f4 artı g4 ikisi de 5 olduğuna göre ya da burada yazarsak 4'ü yerine yazarsanız arkadaşlar 10'dan 5 çıktı, 5 olmuş oluyor. Yani bu bilgi aynı şekilde sağlanmış oluyor diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne yaptık? Simetriğini aldık. 5 eksi y, 5 eksi y de burada 10 eksi y oldu. Ve buradan da eğer gx'i yerine yazarsak integralini aldık. 30 eksi 7'den 23'tür. Doğru cevabımız D seçeneğidir dedik. Evet, takipte kalın arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu sorular kanalımda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça